Tarih kitapları kralları anlatır. Ama ya kraliçeler? Altınlarla gömülen bir kadın, adı tanrıçeye dönüşen bir hükümdar ve tarihin özellikle unuttuğu bir gerçek. Milattan önce 2600'lerde Ur'da yaşayan Puabi sadece bir kraliçe değildi. O, kendi mührü olan, adı bir erkeğe bağlı anılmayan bir hükümdardı. Öldüğünde bile gücü sürdü. Onunla birlikte gömülenler iktidarın mezarda bile devam ettiğine inanıldığını gösteriyordu. Ve sonra Kubaba vardı. Sümer kral listesine giren tek kadın hükümdar. Bir hanedan kurdu. Ama hikayesi burada bitmedi. Yüzyıllar sonra adı bir tanrıçaya dönüştü. Peki soru şu: bu kadınlar gerçekten istisna mıydı? Yoksa tarih iktidarı kadınlardan geri mi aldı? Puabi'nin altın sessizliği, Kubaba'nın tanrısal mirası ve antik dünyada kadın gücünün gerçek yüzü. Tüm hikayeyi öğrenmek için Mitlerin Gölgesinde full video seni bekliyor.